Şimdi birincisi o Şevket Süreyya, Vedat Nedim, Burhan Asaf Belge, daha sonra 1930'lu yıllarda Kadro dergisini çıkartan ekip. Ama ilk başlarda Şefik Hüsnü ile beraberler. İşte Sadrettin Celal var, Nazım Hikmet var, Hikmet Kıvılcımlı var. İlk ekipte daha pek çok isim var. Ve bu Şevket Süreyyalar da var. Oradaki temel farklılık Türk Burjuva devrimine ve Kemalizme yaklaşımdan kaynaklanıyor aslında. Kadrocu olarak adlandıracağımız ekip Kemalizmi desteklemek, o kendi tarihsel misyonunu yerine getirene kadar, tamamlayana kadar beklemek, onun misyonunun bittiği yerde tekrar devreye girmek gibi bir akıl yürütmeyle, aslında bu akıl yürütmenin arkasında bir siyasal kuram da var tabii, hareket ediyorlar. Şefik Hüsnü'nün Türk Burjuva devrimine ve Kemalizme yaklaşımı daha farklı. Aslında o dönemde, yani Kemalizmin ortaya çıktığı dönemde üç belli başlı siyasal kuvvet olduğunu düşünüyor. Birincisi işte eski Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalma, saray çevresini savunan, muhafazakar, tutucu bir siyasal kompozisyonun içinde böyle bir kesimin olduğunu düşünüyor. İkincisi saraydan, imparatorluktan kopmak ve Türkiye'yi modernleştirmek, kapitalistleştirmek, burjuva dünyasının yörüngesine sokmak gibi bir hedefle hareket eden Kemalist güçler. Ve üçüncüsü de Şefik Hüsnü'nün de içinde yer aldığı, Türkiye'yi kapitalist uygarlığın değil, sosyalist bir uygarlığın içerisine sokmak isteyen güçler var ki bunun içinde proletarya var, yoksul köylülük var vesaire. Şimdi Şefik Hüsnü birinci kuvvete, yani imparatorluk mirasını yüklenen muhafazakar, tutucu güçlere karşı diğerlerinin, yani Kemalistlerin ve sosyalistlerin ittifak yapabileceğini düşünüyor. Ama bu bir tür birleşme, aynılaşma, farklılıkları silme gibi bir düşünceden kaynaklanmıyor. Onlar burjuva devrimcileri, biz sosyalist devrimcileriz ve proletarya devrimcileriyiz. Burada gericiliğe karşı, emperyalizme karşı yan yana olabildiğimiz noktalarda olabiliriz ama kendi farklarımızı, kendi hedeflerimizi korumak kaydıyla. Bu temeldeki bu mantık aslında şuraya götürüyor. Şefik Hüsnü kendi partisini güçlendirmek, işçi sınıfı mücadelesini güçlendirmek, köylüleri örgütlemek ve emekçi halkın talepleriyle Kemalizme yönelik de bir baskı yapmak ve kendi devrim bayrağını tutarak yolda yürümek gibi bir perspektifi içeriyor aslında bu. Ama Şevket Süreyyaların ya da Vedat Nedim Törler'in düşüncesi bundan daha farklı. Biz şimdi bayrağımızı kaldırmayalım, onlarla devam edelim, sonra bakarız gibi bir şey. Anlaşmazlık temelde buradan kaynaklanıyor.